Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet için bugün Herne'deyiz. Paşa Markt'tayız.
Sevgili izleyenler, herkes yesin sloganıyla yola çıkan Paşa Market'e geldik. Herne şubesine geldik. Burada alışverişin nabzını tutacağız. Muhabbetim başlıyor.
Kapıdan adım attığınız anda sizi çeken o düzen, sıcaklık, o güven. İşte tam da bu yüzden soruyoruz. Neden burası? Cevabı raflarda, kokularda, yüzlerde saklı. Bizi ilk olarak sıcaklığıyla karşılayan Ferhat Bey, maksat muhabbet olsun diyerek gönlünün kapısını açıyor.
Ferhat merhaba.
Merhaba abim.
Nasılsın?
İyiyiz abim, sizleri sormalı.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Herne'de mi kalıyoruz?
Yok, Recklinghausen'dan geliyorum abi.
Recklinghausen.
Ama tabii her zaman alışverişe buraya geliyoruz. Hem uygun hem güzel hem taze oluyor her zaman. Başka?
Ailemizin marketi diyor.
Aynen öyle.
Maksat muhabbet olsun mu Ferhat?
Olsun abim.
Olsun abim.
Ardından Kayserili bir beyefendiyle sohbet ediyoruz.
Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Allah şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Alışverişe geldik.
Alışverişe geldim, evet.
Herne'de mi oturuyorsunuz?
Yok, Recklinghausen'da oturuyorum.
Abi Recklinghausen'da bayağı müşterilerimiz var ya. Bir tane de oraya mı açsak acaba?
Abim zaten bana Recklinghausen'da her ne fark etmiyor. Zaten aynı mesafe.
Yakın değil mi?
Aynı mesafe. Züğüt'teyim. Buraya geliyoruz.
Neden burası?
E, hoşuma gidiyor. E,
Neye? Bir marketin bir insanın neye hoşuna gitmesi lazım?
güler yüz. Hoşgörü olması, güler yüzlü olması, eline attığında her şeyi bulabilmen. Hepsi var. Kasap yönünden de keza öyle. Dediğim gibi sevdiğim arkadaş.
Kasaplardan memnun musun?
Memnunuz abi, memnun.
Şikayetin varsa söyle.
Yok Allah aşkına.
Aramızda kalsın.
Yok olsa niye söylemeyeyim? Ben Kayseriliyim.
Öyle mi diyorsun? Kayserili misin?
He, ben açık açık söylerim yani.
Hiç Kayserilere benzemiyorsun sen ya.
İyi yanda kötü yanda. He?
Kayserilere hiç benzemiyorsun.
Kayseriliyim, Kayseriliyim. Estağfurullah.
Vallahi sen nereye kaçıyorsun kurban olduğum ya. Bir seninle de konuşsaydık. Peki çok teşekkür ediyorum.
Yok Allah şükür.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Size kolay gelsin.
İlk kez gelen bir hanımefendi ise marketin düzenine hayran kalmış. Her şey yerli yerinde, pırıl pırıl, eli nereye uzansa bir kolaylık, bir rahatlık.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Alışverişe çıktık.
İyi, ilk defa geldim bugün dedin.
Bugün ilk defa burayı bir deneyelim dedik. Castrop'tan geliyoruz, merkezden.
Ne güzel. Nasıl, beğendin mi marketimizi?
Çok beğendim.
Neyini beğendin çok?
Çok derli toplu, tertipli, evet.
Değil mi?
Gerçekten çok güzel. Galiba böylesine daha ilk defa denk geliyorum.
Sonra kampanyaların en yakın takipçisi olduğunu söyleyen başka bir hanımefendiyle buluşuyoruz.
Alışverişe geldin.
Evet.
E çok da iyi yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Buralarda mı oturuyorsun?
Yok.
Nereden geliyoruz?
Hokomak'tan.
Yakın mı buraya?
Yakın.
Alışveriş hep buradan mı yaparız?
Arada bir.
Ama ağırlıkla sizi burada görüyorum. Marketimiz.
Angabutlar oluyor tabii ki. Angabut için geliyorum. Ev var.
Niye hangi bot olmasa gelmeyeceğim mi?
Geliyorum, geliyorum. Gel.
Gel gel. Hangi bot haricinde de güzel şeyler çıkıyor.
Güzel. Güzel. Hı hı.
Olur mu?
Olur.
Peki teşekkür ederim.
Güvenle alışveriş yapmanın keyfini süren bir beyefendiye uzatıyoruz mikrofonu.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz.
Alışverişe geldik.
He, en güvenli burası olduğu için buraya geliyoruz.
Peki neden burası en güvenilir?
Ya her istediğim bulunuyor. Aradığın her şey var.
Nereden geliyorsun? Hangi bölgeden geliyorsun buraya?
Ben Ekmek Havuzu Zevk'ten geliyorum ben.
Ee, yakın buraya.
Yakın ha.
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne alacağım bugün?
Bakalım ne önümüze çıkarsa alacağız.
Alacaksın herhalde. Akşam da yemek var gibi.
Her akşam var yemek. Ha.
Her akşam mı var?
Her akşam. Siz,
Geçen, geçen akşam yoktu.
siz
Geldik kapınızı çaldık, ekmeğimiz yemeğimiz yok dedi.
olur mu ya? Buyurun. Her zaman var. Her zaman.
Eyvallah, Allah razı olsun. Çok sağ olasın.
Her zaman. Oldu.
Peki marketi tercih ettiğinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Bize teşekkür ederiz.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun.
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 Eyvallah, teşekkür ederim.
Aradığımız her şey burada diyor bir aile. Hem gönül rahatlığı, hem çeşit hem de samimi ortam. Hepsi bir arada.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah'a şükür, sizlere sormalı.
Teşekkür ediyorum. Alışverişe geldik.
Evet.
Hernede mi kalıyorsun?
Hernede kalıyoruz.
Peki neden burada alışveriş yapıyoruz?
Türk bakkalı olduğu için başka her şeyimiz var burada mesela.
Başka?
Ne bileyim domatesimiz, işte eksiklerimizi tamamlıyoruz.
Eksiklerimizi tamamlıyoruz.
E, kalite, tazelik, ferah.
Tabii o, o önemli yani.
Yengemle de konuşayım mı?
Konuşabilirsin.
Müsaaden var mı?
Aa, tabii niye olmaz?
E tabi canım, Allah Allah, niye olmasın ya? Asıl patron orada. Müsaade et de bir onunla konuşayım mübarek ya.
Buyurun buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah.
Genelde alışverişi siz yapıyorsunuz herhalde.
Evet, beraber geliyoruz gene.
Beraber geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ama ağırlıkla sen geliyorsun herhalde.
Ben devamlı beyimle geliyorum.
Öyle mi?
Çünkü biraz uzakta kalıyor.
Ha, beraber geliyorsunuz.
Evet.
Marketimizi beğeniyor muyuz efendim?
Evet. Her eksiğimizi tamamlıyoruz burada.
Değil mi? İyi ki de varlar.
Aynen.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Çok sağ olun efendim.
Biz de teşekkür ederiz.
Etin kalitesinden iyi anlayan bir beyefendi ise özellikle taze kasap reyonu için burayı tercih ediyormuş.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız?
Çok şükür siz.
Nereden geliyoruz markete?
Biz Castrop'tan geliyoruz abi.
Buralarda market yok mu?
Ee, var. Burayı daha daha çok beğeniyoruz ondan.
Peki neden burası?
E, etleri daha güzel oluyor.
Meyvesi, sebzesi taze oluyor.
Meyveleri, sebzesi evet aynen. Aynen.
Uygun oluyor.
Uygun oluyor.
Ondan dolayı geliyorum diyorsun.
Ondan dolayı geliyoruz.
Ve işte tüm bu sıcaklığın, samimiyetin ve gülümsemelerin ardından Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.